Bursa Büyükşehir Belediyesi sporun her alanında olduğu gibi okulların içinde de spor anlamında var olmaya devam ediyor. Bu haftaki konumuz okul sporları.
Yanımızda Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Okul Sporları Koordinatörü Sayın Adem Yakıncı var. Hocam az önce çok güzel bir etkinliğin içindeydik. Çocuklarımız burada çok güzel sporlar yaptılar. Çok güzel oyunlar oynadılar. Aynı zamanda çok güzel de bir gösteri tanıklık oldular, e, tanık oldular. O ana şahitlik, oldu, şahitlik ettiler. E, ve burada evlerine gittikleri zaman e, anlatacaklar ailelerine ve Büyükşehir'den bahsedecekler. Yani Büyükşehir bize böyle bir organizasyon yaptı. Biz ona dahil olduk diyecekler. Madalya aldılar. E, özellikle yine kumanyalarını aldılar. Eve gittiler e, öğrencilerimiz. Hocam iki yıldır devam ediyor okul sporları Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün içerisinde. Bu okul sporlarının tanımı nedir?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, tabii biraz önce e, bin iki yüz altmış tane öğrencimiz, e, on iki okuldan bin iki yüz altmış öğrencimiz burada e, değişik dönemlerde yapmış oldukları etkinliklerin daha üst düzeyini e, yapma ve uygulama fırsatı buldular. Ve aynı zamanda Action Team dediğimiz e, çok üst düzey bir gösteri ekibi de çocuklarımızı ve hatta bizleri de e, yerinden bazen kaldırarak e, dilimizi de ısırtacak düzeye kadar harika gösteriler yaptılar. E, Büyükşehir Okul Sporları hani e, okullarla ilgili, kentle ilgili hani diyoruz ya, büyükşehir her yerde. Büyükşehir Okul Sporları ile ilgili de okul sporlarının büyükşehir her yerinde. E, ilk e, başlangıç ve ana teması Büyükşehir Okul Sporları'nın e, ilkokul öğrencilerine yönelik e, kentimizde bulunan beş yüz dokuz okuldan e, okulda okuyan ilkokul öğrencilerimize yönelik e, sportif etkinlikleri içeriyor idi. Fakat e, ikinci yılını e, doldurmak üzereyiz. E, okul sporları etkinlikleri, öğretmenlerimizin fiziksel etkinlik e, seminerlerinden, ortaokul ve liselerimizde değişik turnuvaların ve müsabakaların on yedi ilçede yapılmasına kadar çok geniş bir yelpazeye e, doğru yol almaya devam ediyor. Bu arada tabii yine Büyükşehir Belediye'mizin okul sporları projesinin içerisinde e, yani sayısı ilk beş yüz dokuzla başladık. Şu an e, yedi yüzü buldu. yedi yüz tane, yedi yüz civarında okulumuzda da aynı zamanda basketbol, voleybol ve futbol toplarından oluşan işte koordinasyon çemberi, slalom çubukları, yani bir nevi antrenman ihtiyacı olan, oyun ihtiyacı olan e, malzemelerimizi de bu proje kapsamında okullarımıza Büyükşehir'in desteğiyle ulaştırıyoruz. Tabii burada e, en büyük paydaşımız Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü. E, öğrencilerimiz, e, okul öğrencileri e, ve e, bu projenin e, yürütülmesinde Büyükşehir e, organizasyonel ve finansal yapısıyla e, Belediyespor e, katkı ve desteklerini esirgemezken, diğer tarafta da öğrenci desteğiyle, öğretmen desteğiyle de İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz e, bu projenin içerisinde neredeyse birbirleriyle her alanda bu keyifli projeyi yürütmektedirler.
Yani okul sporları denildiği zaman sadece bu tür etkinlikler yok değil mi hocam?
Evet.
Okul, yani Büyükşehir'in e, Farklı etkinlikleri de var okullarda.
Yaklaşık yirmi ayrı kalem, yirmi ayrı etkinlik kalemi oldu okul sporları. Hatta bu sene okul sporlarına İl Milli Eğitim Müdürümüzün de uygun görüşleriyle belediye başkanımız da bunu daha önceden de ifade etmişlerdi. Balkan Gençlik Oyunları da okul sporları programına, projesine girdi. Haziran'ın ilk haftası Balkan Gençlik Oyunları ile ilgili çalıştaylar yapacağız. Ortaokul, lise ve üniversite düzeylerinde olacak bunlar. Balkan etkinliklerinde neleri, hangi etkinlikleri arzu ediyoruz? Bunlarla ilgili bir sonuç alacağız. Bunun yanında önümüz günlerde yine Mayıs'ın son haftası Maceraya Hazır Mısın Bursa adlı geçen sene yapmıştık. Bu sene yine o Survivor tarzında oyunlarımız sergilenecek. Bunun dışında tabii yine geçtiğimiz günlerde Acemler'de e, masa tenisi salonumuzda e, ortaokul ve liselerimize yönelik masa tenisi turnuvaları gerçekleştirildi. E, yine e, hepimizin ve kentin beklediği Kent Gönülleri Gençlik Kampı var yine okul sporları kapsamında. E, o da yaklaşık yirmi Haziran'da başlayıp on iki Eylül'de bitecek. Bu, bu dönem e, on iki ayrı periyot halinde e, devam edecek. Kent Gönülleri Gençlik Kampı'nda da bu dönem, e, bu yaz döneminde iki bin tane öğrencimizin e, bu kamplardan faydalanmasını bekliyoruz. E, Bunun yanında yine önümüz hafta başlayacak olan e, özel çocuklar spor oyunları var. E, Büyükşehir Belediyesi Fethiye Spor Tesislerinde başlayacak. Burada da yaklaşık yedi branşta bir hafta süren hak, hakikaten özel çocuklar e, olimpiyatları tarzında bir organizasyona doğru adım adım ilerliyor. E, yine e, on yedi ilçeyi içinde barındıran e, futbol yıldızlarını arıyor e, adlı bir projemiz vardı. Geçen sene e, burada herkes şampiyon adlı on yedi ilçenin finaliyle de buluşturmuştuk futboldaki yapıyı. E, on yedi ilçedeki dördüncü sınıf öğrencilerimizi içinde barındıran bir turnuva. E, bu sene katılım e, inanamayacağımız düzeyde e, ilgi gördü. yirmi altı bin dört yüz öğrencimiz sadece bu dördüncü sınıflar arası futbol turnuvasına katılım sağladı. Bunun yanında yine aynen bununla eşdeğerde yürüyen on yedi ilçeyle ilgili satranç turnuvalarımız var. Onlar devam ediyor. Ee, yine önümüz yıla bu sene planlamalarını yaptık. Önümüz yıl yine e, voleybol e, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimize yönelik voleybol şenlikleri, voleybol turnuvaları olacak. Geçtiğimiz yılla bu yıl arasında neler oldu? E, tabii proje e, geçtiğimiz yıl e, yüz doksan altı bin e, hedefi vardı. Biz yüz doksan altı bin hedefini geçtiğimiz yıl gerçekleştirdik. Bu, bu dönem e, belediye başkanımızın İl Milli Eğitim Müdürümüz de dokuz Aralık'ta yaptığı açılış startında ortaya koyduğu hedef iki yüz on beş bindi. E, daha sonra biz e, bu hedefle ilgili e, tüm çalışmalarımızı yaptık. Şu an e, bu iki yüz on beş bin e, kapsamındaki projede, okul sporları projesinde e, iki yüz bini şu anda aşmış durumda. E, iki yüz bin öğrenciyi geçti.
E, iki yüz on dokuz bin beş yüz civarında öğrencimiz e, okul sporlarının ikinci yılında etkinliklere katılıp bir şekilde e, fiziksel aktivite, hareketli yaşam ya da e, yaşam boyu sporun içindeki yerlerini almış oldular.
Hocam, Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün okul sporları koordinatörlüğü bir proje gibi görüyoruz.
Evet.
Çünkü diğer branşların haricinde birçok branşı içine barındıran bir e, dal mı diyelim ya da bir büro mu diyelim, o şekilde Bursa Büyükşehir Spor Büyükşehir Belediye Spor Kulübü içerisinde.
Evet. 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 Bunu bir şey söylemek, evet. Evet.
Yani bir, bu proje iki yıldır devam ediyor ve sürekli olarak devam da edecek ve e, Bursa'da çok ses getiren bir proje de diyebiliriz buna. Çünkü e, geçen yıl yüz doksan altı bindi, bu yıl iki yüz on dokuz bin beş yüz öğrenci hedefleniyor ama bunun daha fazlası da olabilir.
Evet. Evet.
E, bunun içinde e, birçok etkinlikler var. Yani sadece öğrenciler için değil, e, diğer e, engelli arkadaşlarımızın, özel e, özel arkadaşlarımızın da içinde yer aldığı e, bir e, dal diyelim okul sporları.
Şimdi tabii e, okul, okul sporları bürosu, e, bu bir büro oluştu. E, bu hakikaten e, bir branş değil, bir atletizm, bir voleybol, bir basketbol gibi profesyonel bir branş değil. Esasında Büyükşehir'in, e, Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün içinde çok da özel bir misyona e, da sahip oldu. Bu boşluğu da bu proje doldurdu. Şöyle ki, e, Büyükşehir Okul Sporları etkinlikleri içerisinde biz e, değişik okullarımızda etkinlikleri e, gittiğimizde orada öğretmen arkadaşlarımız, çocukların, öğrencilerimizin e, fiziki standartlara uygun olup olmayanlarla ilgili fiziki standartları voleybol ve basketbola ve değişik branşlara uygun olanları e, tespit ederek tespit ederek branşlarımızın branşlarımızın altyapısıyla ilgili çalışmaları yapmaktadırlar. Ee, tabii burada e, yaşam boyu spor, herkes için spor kültürünün yaygınlaşması, e, gençlere e, çocuk yaşta fiziksel aktivite e, bilincini oluşturma noktasında e, çok önemli bir değere sahip.
Yani e, yaz okulları var Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün ama aynı zamanda
Yaz okulları ve kış okulları belli branşlarda yapılıyor ama e, okul sporlarında dikkat ederseniz hiçbir branş yok. Tüm branşların esasında altyapısını teşkil ediyor.
e, kesinlikle bundan bahsedecektim. Zaten hani e, yaz okulları ve kış okulları hakikaten bir e, birkaç branşla sınırlı veya birçok branşla sınırlı ama e, bakıldığında okul sporları tüm okul öğrencilerine hitap eden e, bir e, büro sizin de dediğiniz gibi.
Evet, esasında bizim Okul Sporları Bürosu'nun çalışma işleyişinin içerisinde esasında tüm antrenörlerimizin, tüm branşlarımızın, tüm teknik adamlarımızın e, faydalanacağı, onlara da e, belli yeteneklerde, branşlara özgü yeteneklerde öğrencilerin tespit edilip seçilebileceği bir alan. E, biz burada biraz önce de söylediğim gibi e, çocukların ve gençlerin, hatta okullarımızın, yöneticilerimizin, öğretmenlerimizin, kenti yönetenlerin spor kültürüyle ilgili e, yürünmesi gereken alandaki e, birinci aşama olduğu kanaatindeyim. Çünkü burada ilkokul çağında çocuklara, öğrencilerimize biz ne kadar sportif faaliyetleri tanıtır ve e, onlarla buluşturursak ülke genelinde hareketlilik ve spor kültürü o kadar yaygınlaşmış olacak.
Yani e, şimdi bir de şöyle bir durum da var. E, Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü bu anlamda da uzmanla birlikte çalışıyor. Yani senelerden beri yaptığınız e, etkinliklerden sonra Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nde bu etkinliklerle e, devam ediyorsunuz. E, geçen sene yüz doksan altı bindi, bu sene iki yüz on dokuz bin beş yüz öğrenci ve daha fazlası belki de. Çünkü şu ana dek e, belki de daha,
Evet, bazılarını kayıt altına alamadıklarımız da var.
ya şu anda daha etkinlikler bitmedi. Henüz belki de daha yarısını biraz geçti. Ee, yanılmıyorsam ve iki yüz on dokuz bin beş yüz öğrenci hesap, e, hedefleniyor. Şu anda iki yüz bini geçen bir öğrenci sayısı var. Belki bu iki yüz elli bine ulaşacak.
Yani iki yüz, evet, iki yüz yirmi beş iki yüz otuz bini bu dönem bulacak biz, e, öngörülerimiz o yönde. Tabii şey var, e, bize, bize bu konuda enerji ve heyecan veren kenti yönetenler, bizim yöneticilerimiz. Bir bakıyoruz yöneticilerimiz, e, Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin e, Büyükşehir Belediye Başkanımız da aynı zamanda Sağlıklı Kentler Birliği'nin de belediye başkanı. Dolayısıyla e, bir bakıyoruz e, her e, iki cümlesinin arasında tarih kenti, kültür kenti derken spor kenti demeden geçmeyen bir yöneticimiz var. Dolayısıyla bu tür heyecanlarda, bu tür e, gördüğümüz e, özel değerlerde bizi e, biraz daha heyecanlandırıyor ve daha da güçlü kılıyor. Bu yaptıklarımız e, Bursa için ve yaptığımız iş için çok çok daha az. Daha çok performans sergilememiz lazım.
Bir de e, hiç durmayan bir e, döngü var açıkçası ya Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Okul Sporları Koordinatörlüğü'nde. Yani okul sadece okul zamanıyla başlayan bir e, döngü yok. E, tamamen okul zamanı, okul olmadığı zamanlarda etkinliklere sürekli devam eden bir e, büro diyelim okul sporları koordinatörlüğü için.
Bizim e, okul sporları bürosunun en, e, bana göre en önemli değeri biz beden eğitimi öğretmenleriyle çalışıyoruz. Beden eğitimi öğretmenlerimiz hakikaten Bursa'da beden eğitimi öğretmenliği yapan arkadaşlarımızın e, en azı en az beş yıllık öğretmen ve e, ortalama yak-, e, yirmi yıllık öğretmen arkadaşlarla çalışıyoruz. Hakikaten hepsi de kendi alanlarında uzman arkadaşlarımız, kendi alanlarında değerli ve dolu arkadaşlarımız. Biz tabii bu projeyi yürütürken o arkadaşlarımızın bilgi birikimleriyle beraber harmanladığımız bir yapıyı da yürütüyoruz. Onların zenginliği bizim zenginliğimiz. Bursa'da ve okul sporları da bu bağlamda çok zengin bir büro.
Peki hocam, gelecek yıllar hedefini sor, soracak olursak sizlere, okul sporları koordinatörünün veya Bursa Büyükşehir Belediyesi okul sporları etkinliklerinin gelecek yıllardaki hedefleri nelerdir?
Tabii burada yine e, ben e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın bir cümlesiyle e, konuya başlamak istiyorum. E, kentte kaç tane öğrencimiz varsa hepsinin spor yaptığı e, bir Bursa'yı arzu ediyorum demişti. Bizim için de hedef e, Bursa'da dört yüz bin öğrenci varsa, şu anda kaç öğrenci olduğunu bilmiyorum. Öğrencilerimizin tamamının bu tür fiziksel aktivitelere ve okul sporları bürosunun faaliyetlerine e, tamamını katabildiğimiz gün bizim hedefimiz, e, hedefimiz o yani.
Bursa'da Spor'un bu haftaki konusu okul sporlarıydı. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu okul sporları etkinliklerinden birine katılmış olduk. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.